on yedi yaşında üniversite birinci sınıfa başlayan bir kız çocuğu orada bir çocuktan hoşlanıyor. Ve çocukla işte bir yerlere gidiyorlar, oturuyorlar, geziyorlar ama bunları yaparken hep bu kız çocuğu annesinin, babasının ya da bir tanıdığı eşin, dostun, akrabanın böyle görmeyeceği, daha kuytu, daha tenha, daha kenarda yerleri seçiyor mümkün olduğu kadar. Ve tabii bunları yaparken de o karşı taraftaki karşı cinsine de, yani sevgilisine de aman babam görmesin, aman teyzem görmesin, aman şuradan şu tanıdığım çıkar gibi bu cümleleri de zaten sürekli sarf ediyor. Ve bir süre sonra çocuk diyor ki ya diyor benim diyor yengemler diyor evde yoklar diyor, beraber diyor film izleyelim mi diyor. Tabii bu kız çocuğu da böyle C D'leri falan dolduruyor çantasının içerisine. Gerçek anlamda film izlemeye gideceğini düşünüyor. Gidiyor evine. Çocuk evde, yengesi falan yok. Ev boş, sadece ikisi var. Ve çocuk bir anda kızın dudağından öpüyor. Ve çocuk orada donup kalıyor. Neye uğradığını şaşırıyor. Ve hafif bir şekilde çocuğu itiyor. Daha sonra eşyalarını falan topluyor ve evden çıkıyor. Ve daha sonrasında mesaj atıyor. Diyor ki ben diyor bir daha seninle görüşmek istemiyorum şeklinde ifade ediyor. Fakat çocuk burada ilginç bir şey yapıyor. Diyor ki erkek, ben diyor seni öperken o anda diyor gizli bir kamera koymuştum, yerleştirmiştim. Ve seninle öpüştüğümüz o an, halbuki öpüşme yok, sadece öptüğü an var. Onu diyor kameraya çektim diyor ve kızı tehdit etmeye başlıyor. Eğer diyor benden ayrılırsan, beni bırakırsan bu videoyu babana ulaştırırım, gerisini sen düşün diyor. Ve bunun üzerine kız çocuğu o kadar böyle bir korku ve kaygı içerisine giriyor ki çocuğun istediği her şeyi yapıyor. Çocuk şuraya gel dediğinde oraya gidiyor, şuraya git dediğinde oraya gidiyor ve çocuk kızı istismar etmeye başlıyor. Ve bir süre sonra bu kız çocuğu içine kapanmaya başlıyor. Yani depresyona giriyor ve aile bireylerinden birisi çocuğun durumunun normal olmadığının farkına varıyor ve derken iş adli süreçlere varana kadar gidiyor. Şimdi burada bir psikolog olarak benim üzerinde duracağım konu şu. Şimdi hikayeyi biraz geriye alırsak tekrar, hatırlıyor musunuz? Çocuk hep kuytu yerlere, köşe yerlere, yani kuytu köşeden kastım böyle annenin, babanın veya bir eş dost akrabanın görmeyeceği yerlere gitmeye çalışıyordu. Bu çocuk neden bu davranışı yapıyor? Bu çok önemli bir soru. Çünkü çocuk ebeveynden korkuyor. Çünkü ebeveyn çok otoriter ve baskıcı. Çocuğuyla ilişkilerini geliştirmek yerine şu şöyle olacak, bu böyle olacak ve sabit doğruları var. Kız çocuğu mantığında bir yaklaşım var. O yüzden ilişkiyi geliştirememiş. Sadece otoriter ve baskıcı bir ebeveyn olmuş. Ve çocuk haliyle korkuyor. Şimdi korktuğu için de kuytu köşe bir yerlerde buluşuyor. Fakat işin ikinci kısmı ise Karşı tarafa bunu hissettiriyor. Yani karşı tarafa eğer benim ebeveynim bunu duyarsa, yani bırak evde olmayı, seninle konuştuğumu, böyle seninle bir nevi flört ettiğimi duyarlarsa beni mahvederler imajını, mesajını o kadar net bir şekilde veriyor ki karşı taraf artık kızın zafiyetinin ne olduğunu biliyor. Şimdi burada şurası çok önemli. Çocuklarımızla ilişkimizi çok iyi geliştirmemiz gerekiyor. Onlarla bir arkadaş gibi oturup konuşmamız gerekiyor. Yani gündelik hayatında neler oluyor, neler bitiyor, neler yapıyor ve en önemlisi de bunu böyle bir baskılayıcı, otoriter ya da kızarak falan değil de daha öğretici bir şekilde, daha şefkatli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Eğer çocuğumuz kendini bizim yanımızda, yani ebeveynin yanında güvende hissetmezse, emin olun bu güvende hissetmemezlikten dolayı birçok hataya açık hale gelecektir. Ve dışarıda sevgi diye sunulan, aşk diye sunulan bir takım çakallıkların kurbanı olacaktır. Belki filmlerdeki o küçük skeçlerden e, hatırlıyorsunuzdur. Hani şöyle şeyler duyarsınız, işte bana niye söylemedin? Bana söyleseydin ben yardımcı olurdum. İşin buraya gelmesine gerek var mı diye bir takım söylemler hatırlarsınız. Aslında bunun altyapısı da çok mantıklı ve izah edilebilirdir. Çünkü eğer bir ailede çocuk bir hata yaptığında ebeveyn sert bir şekilde, cezalandırıcı bir şekilde, kırıcı bir şekilde, e, yasaklayıcı bir şekilde çocuğa yaklaşırsa çocuk bu sefer ebeveyne duygu ve düşüncelerini açmak noktasında kendini uzak tutuyor. O yüzden her şeyi kendi mantığına göre ayarlamaya çalışıyor. Aslında on yedi yaşında olsun ya da on beş yaşında ya da on sekiz yirmi yaşında fark etmiyor. Yani birinden bir birey hoşlanabilir. Bu çok normal. Ama eğer bu çocuk aslında bu duyguları rahatlıkla ifade edebilmiş olsaydı anneye, babaya, onlarla paylaşabiliyor olsaydı, ebeveyn de şöyle bir şey yapsaydı, evet birinden hoşlanıyor olabilirsin, bu duygular güzel duygular, bu senin e, sahip olduğun hani o cinsiyete göre e, duygularını sağlıklı bir şekilde yaşayabildiğin anlamına geliyor. Bu harika bir şey ama işte e, hani yaşına göre artık çocuğun yaşı kaçsa, işte bununla ilgili şunlara dikkat etmelisin, bunlara dikkat etmelisin, e, bir şeyler belli sınırlar dahilinde olmalı gibi ifadeler kullanmış olsaydı bu çocuk mesela kuytu köşe yerlere gitmek durumunda kalmayacaktı. Ne yapacaktı? Umuma açık, herkesin bulunduğu pastane, kafe ve benzeri buralarda oturacaktı. Haliyle karşı cins bunu gördüğünde şunu düşünecekti. Ha evet, Ailesiyle bir şeylerini paylaşıyor. Ailesinin bir şeylerden haberi var. Haliyle manipülatör olan bu kişi şantaj gibi böyle karşıdaki kişiyi zorlayıcı şeyleri zaten yapamayacaktı herhangi bir şekilde ve iş daha farklı süreçlere varmayacaktı. O yüzden lütfen evlatlarınızla sağlıklı bir ilişki kurunuz. Onların güvenli bir şekilde duygu ve düşüncelerini sizlere ifade etmesini sağlayınız. Bunu sadece bir on yedi on sekiz yaş olarak düşünmeyin. Bu beş yaşındaki çocuk için de geçerli, on yaşındaki çocuk için de geçerli, on beş yaşındaki çocuk için de geçerli. Aradaki tek fark şu: yaş dönemine göre problem alanları farklı oluyor. Yani örneğin dört yaşındaki bir çocuk için kreşte arkadaşı saçını çekmiştir mesela, bu olabilir ya da kendisi bir arkadaşının saçını çekmiştir ya da ona vurmuştur. Ya da e, ortaokul yani ilköğretim ikinci kademeye giden bir çocuk için belki bir kilosuyla dalga geçilme ya da sivilceleriyle dalga geçilme durumudur. Fark etmiyor. Sadece yaş durumuna göre problem alanları değişiyor. O yüzden çocuklarınız eve geldiği zaman mutlaka şu tip sohbetlerde bulunun. Günün nasıl geçti? Bugün neler yaptın? Benimle paylaşmak istediğin bir şeyler var mı? Mesela daha küçük yaş gruplarında şunu yapabilirsiniz. Hadi bakalım, bugün seni mutlu eden üç şey, işte bugün senin üzülmene neden olan iki şey gibi bu şekilde sohbetler edebilirsiniz. Ama aldığınız cevaplar karşısında kızmak, bağırmak, sert bir şekilde davranmak, cezalandırmak gibi durumların içerisine girmeyin. Bunun tam tersini yaptığınızda, yani şefkatli bir şekilde karşılayıp olması gerekeni anlattığınız zaman, onun düşüncelerini, onun fikirlerini, onun duygularını aldığınız zaman o zaman çocuk güçleniyor. O zaman problemle başa çıkabilir hale geliyor. Bu tip videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.